Burası da pahalı bir yere benziyor ha. Niye buraya geldik ki biz?
Anne, bence babam var ya, seninle barışmak için bizi de buraya getirdi.
Avucunu yalar. Tahsin Bey çoktan treni kaçırdı. <laughs> Paraları boşa gidecek.
Aman anne ya, ne naz yapıyorsun? Daha iyisini mi bulacaksın? Bak adam özür dilemek için seni nerelere getiriyor.
Aman sus be.
Geç kaldım. Kusura bakma.
Tahsin, bu kadar masraf etmeye ne gerek vardı? Burası pahalı bir yer. Zaten bak daha Gönül Hanım'ın parasını da ödeyemedik. Yani bir şey konuşacaksan evde de konuşabilirdik.
Ne konuşması Asiye? Aile yemeği bu. Korkut da gelecek şimdi zaten. O davet etti bizi ya.
Aa.
Ya.